Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, mutluluk ve afiyetler diliyorum. Yeni bir videoda birlikteyiz. L H R kilidi yüzde yüz kırıldı diye bir haber geldi NiceHash tarafında. NiceHash kendine bağlı çalışan riglerde, ekran kartlarında L H R kilidinin yüzde yüz kırıldığından bahsediyor. Bununla ilgili az evvel bir makale yayınladılar. Deneyemedim henüz. Çünkü yapım esnasında e, yani şu anda geldi o haber. Geldiği için WhatsApp'tan bir takipçi arkadaş sağ olsun bildirmiş, bir bak istersen diye. Bakalım dedim. Burada bir haberi paylaşayım dedim evvela. Ardından ise zaten deneriz. Denedikten sonra da görürüz. Belki benden önce deneyecek arkadaşlar varsa bu videonun altına yorum yaparak bize de faydalı olurlar. Topluluğa faydalı olurlar. Şimdi müsaadenizle ekrana alıyorum sizi ve haberi birlikte bir değerlendirelim. Evet arkadaşlarım, yeniden merhaba. Birlikteyiz. NiceHash'tayız. NiceHash ilgin, heyecanlandıran bir haber gönderdi bugün. Ne diyor? L H R kilitleri diyor. Bakın burada. L H R kilitleri diyor yüzde yüz oranında kırıldı diyor. Haberin içerisine girelim bakalım. Nelerden bahsediyor? NiceHash QuickMiner Excavator L H R kartlarının tam kilidini yüzde yüz açan ilk madencilik yazılımı olduğunu söylemekten heyecan duyuyoruz diyor. NiceHash QuickMiner ile L H R grafik kartları kullanıyorsanız artık piyasadaki diğer madencilik yazılımlarından daha fazla kar elde edebilirsiniz. NiceHash Miner desteği de diyor yakında geliyor. Bu aynı zamanda diğer yazılımlar donanım, donanımınızın tam kapasitesini açığa çıkartmak için yeterli olmadığını, onu doğrudan bir havuzda madencilik yaparak daha da diyor ee, size diyor faydalı olacaktır diyor. NiceHash'a kaydolun, Quick Miner'ımızı indirin ve her dört saatte bir Bitcoin olarak ödeme alın diyor. Burada önemli bir hatırlatma yapmışlar arkadaşlar. Önemli bildirim: Quick Miner'ı kurarken QuickMiner V sıfır beş nokta dört nokta sıfır R C sürümünü kullanmanız gerekir. Mevcut kararlı sürüm, bir önceki sürüm tam kilit açma olanağını sunmuyor diyor. NiceHash'ta madenciliğin doğrudan madenciliğe faydaları nelerdir vesaire. Burada da kendi reklamını yapıyor.
Şurada da altta video var. Ben bu hazırladığımız videonun altına koyarım linki. İsterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? NiceHash madenci, NiceHash madenci henüz desteklemiyor. QuickMiner sürümünden sonra NiceHash Miner'da bir eklenti güncellemesi bekleyin diyor. Yani burada QuickMiner kullanmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Şu an itibariyle L H R V üç, yani aldığımız kartlarda yazıyor ya L H R V bir, V iki, V üç gibi yazıyor. Burada üç bin elli ve üç bin seksen on iki gigabayt dışındaki tüm L H R varyantları desteklenmektedir diyor. Genel olarak önerilen sürücüleri kullanın. dört yüz yetmiş iki veya en son Nvidia sürücüleri. yüzde yüz kilit, kilit açma yalnızca NiceHash'ta mı çalışır? Evet diyor. yüzde yüz kilit, kilit açma sadece NiceHash'ta ça-, çalışır. Onu başka bir yerde madencilik yapmak için kullanamazsınız diyor. Linux destekleniyor mu? Hayır. Henüz Linux desteği yok. yüzde yüz L H R kilit açma desteği özelliği sadece Windows'ta diyor çalışıyor diyor. Diğer algoritmalar destekliyor mu diyor. Hayır. Şimdilik sadece yani Ethash'ta kilidi açık diyor. Excavator kendisini yeniden başlatıyor. Yani kazıcı kendini yeniden başlatıyor. Hız aşırtma için M S I Afterburn kullanıyorum diyor. Bu durumda hız aşırtma için M S I Afterburn değil, bunun yerine O C Tune kullanın diye uyarı vermişler. Sonrasında bakalım arkadaşlar nerede kaldık? Evet. QuickMiner dışında üçüncü, diğer üçüncü taraf madencileri çalıştırabilir miyim? QuickMiner dışında üçüncü taraf madencileri çalıştırmak işe yaramaz diyor. yüzde yüz kilit açma nasıl çalışır diyor. Bu bir büyüdür diyor. Ne yapmışlar? üç bin altmış model üç bin altmışlarda elli M H, yani elli M H'a yakın bir şey. üç bin altmış Ti'lerde altmış M H, üç bin yetmiş L H R'lerde gene üç bin altmış M H, üç bin yetmiş Ti L H R'lerde seksen bir M H, üç bin seksen on gigabayt L H R'lerde doksan sekiz M H, üç bin seksen Ti'lerde de yüz yirmi M H aldığını söylüyor arkadaşlar. Şurada bir video izledim az evvel. O videoda da üç bin seksen Ti ile kazan arkadaş ne yapmıştı? yüz yirmi M H alıyordu. Evet, doğru. Yani bir deneyen var. Deneyeni de gördüm ben. Aldığını da gördüm. Kullanabilirsiniz. Hayırlı olsun diyelim. Umarım utandırmadan çalışır. Evet arkadaşlar, burada görebiliyoruz. Bakın üç bin seksen Ti'ni bağlamış adam. NiceHash burası mining havuzu. Yani NiceHash'a da iki V O's'tan falan bağlama yapamıyoruz şu anda. Zaten bağlasak bile Quick Miner'la diyor, NiceHash'la birlikte çalışır diyor. NiceHash'ın kendi miner'ıyla dahi şu an diyor performans vermiyor.
Toplamda çektiği wattı görüyorsunuz. iki yüz seksen bir watt gösteriyor. Total speed yani kaç M H? yüz yirmi nokta on iki M H alıyormuş şu anda. Euro diyor. Yani Euro bazında günlük diyor. yirmi dört saatte bir diyor. üç nokta on dokuz Euro kazanırsın diyor. Burada gördüğünüz gibi adam mining'e başlamış. Temp belli. Burada V RAM ısısını da gösterme, gösteriyor. Load diyor yüzde yüz, memory control yüzde yüz, fan seksen bir, power efektif neymiş? sıfır nokta kırk üç joule bölü mili megahash. Öyle telaffuz ediliyor zannedersem. Gördüğünüz gibi adamlar uygulamışlar arkadaşlar. Sizler de uygulayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Benim şu anda denemek için, şu an için yapamayacağım denemeyi. İlerideki bir tarihte yapacağım mutlaka. Onlar bir denesinler. Birkaç gün sonra gene bakalım. Ondan sonra biz kartımızı riske atarız. Onlar atsınlar evvela. Ama eğer böyle bir şey varsa da ne güzel bir durum bence. NiceHash eskiden normal havuzlara göre çok daha az kazanç veriyordu bizlere. Yani bununla ilgili olarak aslında bir videoda yapmıştık geçmişte, belki dikkat etmişsinizdir. Normal bir Ethermine veya iki Miners'ta örnek veriyorum dört dolar alıyorsa rigimiz, burada üç nokta on dolar, işte üç dolar falan gibi gelirler oluyordu arkadaşlar.
Here is a thirty eighty Ti running at two hundred eighty-one watts and getting the first time I've ever seen this a hundred and twenty megahash.
Şöyle videoya devam edelim birazcık. O da Power'dan bahsediyor.
And I do believe with T-Rex, people are getting upwards of one hundred megahash.
Aynen Megahash'tan bahsediyor. yüz yirmi M H diyor.
That's, so that's an extra twenty percent gain there.
Bunun diyor euro olduğunu umuyorum diyor. <laughs>
And they're claiming that's about three point one nine. I believe that's pound or euro. I don't, don't remember, to be honest with you guys.
İnşallah öyledir. Dolar değildir.
I do apologize for that.
Dolarsa zaten mantıksız. Yani dört nokta on dolar civarı veriyor diğer minerlar, yani diğer havuzlar.
That's a big jump from what it was. The temps for their test, obviously this will change with your ambient and everything going on with your situation.
Eğer burada az veriyorsa bu sıkıntılı bir durum tabii ki arkadaşlar.
forty-nine degrees Celsius, eighty-nine degrees Celsius on the V RAM, which is actually really good if you are getting that hundred percent load, eighty-one percent fan. And I would love to see what they're doing as far as the memory and everything. The efficiency is point four three, which is much better than it used to be. The
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Gördüğünüz üzere NiceHash L H R kilidini yüzde yüz oranında açtı. Ne diyor? L H R V üç olan, e, kartlarda diyor bu daha aktif değil diyor. NiceHash Quick Miner'ı kullanmanız gerekiyor diyor. Yani NiceHash havuzuna kazacaksınız. Bu esnada da Quick Miner'la kazım yapacaksınız diyor. NiceHash Miner olmuyor diyor. Linux diyor şu anda dahil değil diyor. Bunlardan bahsediyor. Umarım başarılı olur. Ben şu anlık denemeyeceğim. Yani hem zamanım ve fırsatım olmayacak zannedersem. Aynı zamanda da başkaları denesinler, bakalım bir görelim. Yeni Nvidia sürücüleri falan filan, HiveOS güncellemeleri şu bu gelir gelmez zıp diye güncellemeyin arkadaşlar. Bekleyin.
Birkaç gün birileri denesin. Ondan sonra herhangi bir sorun yoksa bizler de deneriz. Kartımızı çöpe atacak kadar aptal olmamamız lazım. Çünkü her yeni algoritmada çok yeni farklılıklar geliyor. Bu farklılıkları birileri denedikten sonra bizler de denemeye başlıyoruz. Genelde o şekilde hareket ediyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Yeniden L H R kilidinin yüzde yüz kırılması hayırlı olsun. Bay bay arkadaşlar.